Merhabalar arkadaşlar, ben Mert e, ve bugün sizlerle e, bir ant daha doğrusu Unturned'da bir e, server tanıtımı ile karşınızdayım arkadaşlar. E, ve yanımda gördüğünüz gibi e, serverın kurucusu Emir var. E, onu da şöyle göstereyim. Oyundaki adı Emir T R. Gördüğünüz gibi el sallıyor. Biz de şöyle ne yaptık lan biz? <laughs> Hazır ol falan gibi bir şey yaptık. Boş ver şimdi arkadaşlar. Şimdi e, öncelikle serverın adını göstereyim. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar serverın map'i Washington. E, Unturned oynayanlar zaten bilir. E, a, serverın adını da aşağıda vereceğim. E, oradan e, direkt bağlanıp e, sizlerle birlikte şöyle kod yazayım da. Tamam. Tamam yazdım. E, şöyle bu verdiğim ismi de açıklamadaki e, işte serverın giriş bölümüne yazarak oradan girebilirsiniz. Yani server arama bölümüne daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar serverda e, mod var, onu söyleyeyim. Zaten modları falan tanıtacağım. Öyle bir video olacak. Öncelikle e, neyden başlayalım? Şöyle bir map'i göstereyim. Önce bir map'i göstereyim abi. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyük bir map. Beraber gelin sizlerle birlikte. E, bu arada roleplay arkadaşlar, onu da söylemeyi unutmadan unutmadan söyleyeyim. Evet, çok değişik bir şey oldu. Boş ver abi. Şimdi roleplay server dediğim gibi gelin beraber roleplay, güzel roleplayler çıkaralım. E, polis falan. Beraber böyle işte siz hırsız olsunuz falan öyle abi. Güzel oyunlar çıkartırız. Base falan yaparız. Öyle diyeyim. Ba- yani bayağı eğlenceli geçer. Şimdi arkadaşlar öncelikle silahlardan başlayalım. Bu modlardan birisi normalde oyunda yok. Ee, Emir e, indirmiş, yani kurucu indirmiş server'a ve gerçekten güzel. Şimdi göstereyim minigun. Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi muhteşem bir cihaz. Şöyle bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar minigun. Şöyle de nasıl taradığını göstereyim. Hazır mısınız abi? Hadi bismillah. Hop, pardon. Emir'e vurdum yanlışlıkla. Heh. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tam bir böyle nasıl diyeyim abi, adamı delik deşik eder. Öyle söyleyeyim. Bu arada böyle e, bu silahlar falan mod dediğim gibi bıçaklar gördüğünüz gibi. Bunlar böyle hani e, haritada gezinerek böyle binalarda, şehirlerde ya da polis merkezinde falan bulamazsınız. Arkadaşlar eventler olacak biliyorsunuz, her serverda event falan etkinlik olur. O eventlerde işte şanslı arkadaşlara, kazananlara bunları vereceğiz. Ee, bunlara sahip olabilecekler. Şöyle de mermisini göstereyim. Gördüğünüz gibi iki yüz ellilik bayağı da güzel bir şekilde şarjörü falan var. Bir daha tarayayım.
Bayağı da ses çıkarıyor yani. Fena bir şey. Minigun gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu yere atıyorum. Ve A K kırk yediyi alayım. Heh. Bir dakika. Heh, aynen şarjörü var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle, bu arada e, minigun'da göstermedim. Normal silahlar gibi. İşte bu neymiş? İşte barrel, sus, e, la, lazer falan. Grip, işte bunun adı neydi? Ha, dürbün gibi şeyler takılabiliyor silahlara. Yani aynı silahlarla, diğer silahlarla aynı daha doğrusu. Bir farkı yok. Şöyle A K kırk yediyi de gördüğünüz gibi bayağı şekil. Şöyle yapalım. F'ye basıp. Niye yapmıyor? Böyle şekil hareket yapmıyor. Şimdi biz hemen atışa geçelim. Şöyle sıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı sekiyor ama güzel silah yani. Dediğim gibi eventlerde bu silahlardan kazanabilirsiniz. Şöyle tek tek ateş edelim. Tamam. Böyle A K kırk yedide böyle yani çok bir özelliği yok. Ama gerçekten minigun. Minigun'ın hastası oldum abi. Şimdi FAMAS var bir de arkadaşlar. Şöyle. Burada niye? Niye alınmıyor lan bu? Ya da şöyle yapayım dur. Tamam. Şimdi aldım. Şöyle arkadaşlar. E, FAMAS'ı da göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bu da şekil bir silah. Şöyle bir dakika T'ye basayım. Gördüğünüz gibi takılan silaha takılan şeyleri görüyorsunuz. Dürbün, lazer, grip, bir de neymiş? Bu ne abi? Barrel yani susturucu falan. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hemen atış testine geçelim. Önce bir normal tek tek ateş etsin. Şöyle V'ye basalım. Şöyle tek tek ateş etsin. Lan tek tek dedim. Yanlışlıkla auto'yu almışım. Arkadaşlar auto'su da böyle ateş ediyor işte. Gördüğünüz gibi bayağı, yani bayağı güçlü bir silah. Gördüğünüz gibi Emir de sıkıyor. Aynen abi, bu da bayağı ses çıkarıyor. Hop. Bir dakika. Abi tek tek sıkayım diyorum. <laughs> Abi arkadaşlar işte bildiğiniz tarıyor. Şöyle bırakayım abi bunu da. Ha. Şimdi geldik oyunun efsanevi şeylerine, e, eşyalarına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü karambit var. Bunları eventte kazanırsınız. Yani bayağı hava atarsınız arkadaşlarınıza. Yani bayağı güzel abi ya. Şu renklere bakın. Şöyle bayağı şekil. Bunun renk adı neymiş?
Damas Kast, Damaskas diye bir e, bıçak arkadaşlar. Şöyle heal vereyim kendime. Aynen. E, çünkü aydınlık görün yani. Öyle yani canınız azalınca çünkü biliyorsunuz zaten. Ekran kararıyor. Onu geç abi, niye ondan bahsettiysem. Bayağı arkadaşlar şekil bir bıçak, gördüğünüz gibi böyle yeşil kırmızı bir şey Emir'in de elinde görüyorsunuz. Emir. Ha. Gördüğünüz gibi böyle dışarıdan böyle gözüküyor. Bayağı şekil. Şimdi neye geçelim? Ve en güzele geçelim. Ben yani bence en güzel. Adı neydi bu? Fade. Aynen, Fade'e geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı şekil böyle e, gökkuşağı renkleri var. Emir sende var mı? Dışarıdan göster. Yok mu? Tamam. Hatta ben Emir'e vereyim şimdi. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Okey, sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Bayağı şekil bir bıçak, karambit. Eventlerde kazanırsanız dur şöyle atıyorum. Atıyorum. Al. Al abi. Şöyle dışarıdan da görünüşü. Heh, aynen. Abi döndür. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir bıçak. En sevdiğim renk bence bu. Yani benim en sevdiğim. Gördüğünüz gibi bayağı güzel abi. Şimdi bir sonraki renge geçelim. Yani bunların öyle çok özelliği yok ama gerçekten şekiller. Oo, tek atıyormuş. Abi ben bilmiyordum lan. Tamam. Arkadaşlar özür dilerim. Özelliklerini bilmiyordum ha. Şimdi öğrendim. Bütün karambitler tek atıyor abi. yüzde yüz. Bunu yüzde yüz tüm eventlere katılın abi, bunlardan alın. Bu da bayağı kırmızı böyle kaplan desenli bir bıçak. Adı neymiş abi? Saluk Saluter. Öyle bir şey. Yani ben şimdi söyleyemiyorum. Onun için kusura bakmayın. Falukter diye bir şey. Dur abi sana atayım ben bunu da. Dışarıdan görünüşüne bakın. Al abi onu. Tek atıyor arkadaşlar dediğim gibi. Çevir. Gördüğünüz gibi bu da bayağı şekil ya. Şimdi bir sonraki bıçağa geçelim. Bu ne? Bu da böyle örümcek ağları var. Aynen abi, örümcek ağları gibi bir bıçak. Bu da şöyle duvara vurayım. Gördüğünüz gibi bayağı şekil abi. Hemen Emir'e verelim. Şöyle. Şu yıldırım gibi olanı tanıttım zaten. Göster abi. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir de parıldıyor da. Bayağı güzel. Şimdi bir de şey göstereyim. Golden. Arkadaşlar bu da bayağı şekil. Ee, gördüğünüz gibi bildiğiniz yani karambit golden. Hem de Unturned'da yani bayağı güzel bir mod. Ee, inşallah siz de server'a katılırsınız, beraber güzel oynarız diyeyim. Hemen şöyle bunu da Emir göstersin. Şöyle atayım. Bu arada arkadaşlar video kasıyorsa kusura bakmayın.
Göster abi hemen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altında bayağı şekil. Aynen. Şimdi arkadaşlar e, kit T P A falan onlardan bahsedeyim. Arkadaşlar T P A'yı ekleyeceğiz. Hatta yani var. E, videoyu bitirelim, direkt ekleyeceğiz. Değil mi Emir? Abi sen chatten yaz da. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, ekleyeceğiz videodan sonra. E, T P A'yı falan Emir ekleyecek. Gördüğünüz gibi bu da kurucu. Yine gösterdim. Kurucu, kurucu, kurucu. <laughs> Abi bu arada item istemek yok değil mi adminlerden? Aynen. Arkadaşlar adminlerden item istemek yasak. Ee, onun için hani videoda gördüğünüz hani falan tanıyorum abi falan. Mert abi şeyden işte Mert abinin kanalından geldik falan. Yani öyle item veremiyoruz, yasak. Onu söyleyeyim. Ama tabii ki eventlerde bunları kazanma şansınız. Aynen. Genellikle sen olursun derken anlamadım ya. He aynen. Yani daha çok ben aktif olurum arkadaşlar serverda. Anam! Lan aşağı düştüm lan. Aynen aynen. Arkadaşlar yani doğru. Heh. Adam işte. Evet. Lan ben niye T P yazmadım? Mal mal yürüyordum. <laughs> Arkadaşlar tamam. T P. Aynen arabaları da göstereceğim bu arada, unutmadım abi. Ee, server'ın dediğim gibi adını aşağıda vereceğim. Ee, hemen katılabilirsiniz. Şöyle çantayı da göstereyim. Hani abi derseniz hani bu çanta ne kadar büyük. Bu admin çantası arkadaşlar. Abi, admin çantasını veriyor muyduk event'te? Yok değil mi? Aynen yok yok. Admin çantasını vermiyoruz arkadaşlar. Ee, söyleyin. Yani onu söyleyeyim. Söyleyeyim diyorum. Arkadaşlar şimdi e, modlar var. Eee <laughs> abi daha da değil abi değil. O şey ya benim arkadaş. Arkadaşlar şimdi modlarda arabalar da var. Ee, onlara ben şimdi videoyu durduruyorum ve hemen onların orada buluşmak üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, gördüğünüz gibi ee, şöyle de arabaları göstereyim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika hemen bakayım. Devam ediyor mu? Ha, aynen aynen devam ediyor. Aynen arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi ilk baştaki e, uçağımız gördüğünüz gibi bu. E, abi arkadaşlar kusura bakmayın, mesajlar geliyor, ona baktım. <clears throat> Şimdi gösterdiğim gibi aynen küçük uçağımız bu. E, tek kişilik mi abi bu? Tek kişilik değil mi Emir?
İki kişiymiş. Aynen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek kişilik bir uçağımız var. Ee, yani bu mod dediğim gibi arkadaşlar, buradaki uçaklar, arabalar falan her şey mod. Hepsini böyle göstereceğim. Şöyle içine bineyim. Sürmeyeceğim arkadaşlar ama şöyle içten göstereyim. Şöyle. Tamam. Bu uçağımız böyle küçük, iki kişilik. Şimdi arkadaşlar geldik hayvan gibi domuz suratlı. <laughs> Abi bu ne, inek suratlı gibi bir uçağımız var gördüğünüz gibi. Şimdi buna binelim abi. Heh. Aynen askeri uçak bindik. Binilmiyor. Heh, şimdi bindik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman bir şey. Ee, abi arabaları eventte falan alabiliyorlar mı eventte? Aynen uçak, araba falan bunları eventte kazanabilirsiniz. Asla kaçırmayın diyorum eventi. Buna düşünsenize arkadaşlarınızla operasyon falan gidersiniz arkadaşlar. Ee, base falan. Aynen patlatırsanız bir daha yok. Düzenli kullanacaksınız. Base falan patlatırsınız. Yani uçakla değil de böyle denize falan atlarsınız. Bayağı şekil olur. Arkadaşlar şöyle üçüncü uçağımızda da geçelim lan. Heh. Şöyle gördüğünüz gibi üçüncü uçağımız e, yolcu uçağı. E, hemen şöyle içine gireyim göstereyim. Şöyle. Bununla da bayağı bir kişi gez lan. İndim ha. Şöyle göstereyim. Bununla da bayağı kişi gezdirebilirsiniz. İnip duruyorum ben de. Ha. Şöyle gördüğünüz gibi bununla bayağı arkadaşınızı gezdirebilirsiniz yolcu uçağıyla. Bu da böyle kaçıncı? Üçüncü uçağımız. Hemen şuradan çıkalım. Ve şimdi geldik efsane uçağa. Bıçaklar gibi bu da efsane abi. Şöyle aynen en güzel F on altı. Şöyle gireyim. Ve gördüğünüz gibi iki kişilik değil mi abi bu? Ateş ediyor mu bir de? Ateş ediyor mu? Yok. Aynen arkadaşlar ateş etmiyor. Ama e, hem en güzel hem de en hızlı e, uçak bu. Zaten biliyorsunuz F on altı iki kişilik gördüğünüz gibi. Bununla da şu anda gördüğünüz gibi hop biraz gaza bastım. <laughs> Arkadaşınızla böyle uçabilirsiniz. Yok abi ben, ben düşürüm şimdi, boşver. Şimdi gördüğünüz gibi bu da böyle F on altı. Bayağı hızlı gidiyor bu arada. Haberiniz olsun lan. Hop. Ne oluyor lan uçağa? Şimdi gördüğünüz gibi <laughs> bu ne abi? Golden mı abi bu? Golden mı? Ha, kargo aynen. Bu da arkadaşlar kargo uçağı gördüğünüz gibi. Buna da üç kişi mi ne binebiliyorsunuz. Şöyle camın arkasından bakıyorum ama üç kişi mi dört kişi mi ne? Gördüğünüz gibi üç kişi veya dört kişi bununla da e, kazanabilirsiniz. Kargoyu eventte gerçekten bayağı şekil uçaklarımız var. Event'te tam böyle layık eşyalar dağıtıyoruz, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şu mavi kuşu en sona bırakmak istiyorum. Abi Emir sen şimdi bin bunun sürücü koltuğuna. Limuzin arkadaşlar gördüğünüz gibi limuzin. Bunu alırsanız İçine karı da atabilirsiniz. <laughs> Abi bekle, ben de bindim. Tamam, aç abi sen ışıkları. Ve arkadaşlar şarkıyı dinleyin. Tamam. Abi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi şarkıyı ve ışıkları duyuyorsunuz. Abi çok güzel ya. Şuna bak. Biraz susacağım, şarkı konusu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi müthiş bir araba ya. En güzeli bence bu. Arabalarda yani en şekili falan. Gördüğünüz gibi şöyle ineyim ben göstereyim. Abi sabah yap Emir. Sabah yap. Gördüğünüz gibi tam bir şey söylemeyeyim videodayken. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar arkada televizyon da var. Televizyon bile seyredebilirsiniz. Tabii yani şakasına diyorum ama gerçekten bayağı güzel araba. Daha beta'daymış yani, düşünün bu da beta'da olan mod, daha neler olabilir bu modda. Tamam abi sen ışıkları şey yap. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi tam bir kopmalık araç. Abi fena yani. Şimdi geldi sıra Bugatti'ye. Şöyle binelim. Ve arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Abi şuna bak. Abi Bugatti'de eventte kazanabileceğiniz arabalardan biri. Ay biri. Ve fena bir araba abi. Gördüğünüz gibi jet gibi lan. Ağaca çarptık. Gitti canım araba. Şöyle içten de göstereyim. Abi bunun Bugatti yerinde ne yazıyor abi? <laughs> Direksiyon içinde ne yazıyor? <laughs> Ya oğlum ya. Kim yazdı oğlum onu oraya ya? O da kendi özelliği mi o Emir? Aynen abi ya, ne yazmışlar? Gördüğünüz gibi vites bayağı şekil falan böyle. E, <laughs> ibre falan bayağı güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da fena bir araba. Bunu da kazanabilme ihtimaliniz var. Ve gerçekten müthiş bir araba. Yani ben olsam bunu kazanmak isterdim ama şu limuzin, onun hastasıyım abi. Şimdi inelim, şöyle dıştan göstereyim arabayı. Hop. Şöyle gördüğünüz gibi Bugatti'den farkı yok abi. Süper bir araba. Şimdi geldik benim en çok merak ettiğime. Hiç bilmedim daha önce. Gördüğünüz gibi bunun adı Go Fuck Yourself Space Epic Edition diyor. Tamam abi sen sür. Bin abi.
İki kişilik mi? Ha, bir kişilik. Aynen bir kişilikmiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Thug Life kuşu var. Abi sür. Haydi bakalım. Ve sessiz de ha, ses çıkarmıyor.
Go fuck yourself.
<laughs>
Go fuck yourself. Go fuck yourself.
Oha. Ulan konuşuyor lan bir de bu. <laughs>
Go fuck yourself.
Oğlum bir de konuşuyor lan bu.
Go fuck yourself. Go fuck yourself.
Aynen aynen. Abi. <laughs> En komiği de buymuş lan.
Go fuck yourself.
Abi gel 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 gel.
Go fuck yourself.
T P Emir.
Go fuck yourself. Go fuck yourself.
<laughs> Abi indir bir indir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu çok merak ediyorum. Abi şuna bak. Çok komik lan. Arkadaşlar bunu kazan, bunu kazanın yani. Bunu alın gitsin abi, bunu sürmek ne kadar eğlencelidir. Adam ters yatırdı. <laughs> Ulan ya abi çok güzelmiş. C T R L'ye basınca şey oluyor değil mi? Vay. Arkadaşlar patlat abi sen. Patladığında şöyle uzaklaşalım. Patladığında arkadaşlar sigarasından duman çıkıyormuş. Ve vay anam vay. Abi şuna bak, süper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi süper bir şey. Yani yüzde yüz eventlere katılın abi. O kadar şey kazanacaksınız. Silah, milah, hele minigun'ı kazanan zaten yaşamış olur. Evet arkadaşlar, dediğim gibi server'ın ismini aşağıda vereceğim açıklamada. Oradan katılabilirsiniz. Gerçekten şekil aletler var gördüğünüz gibi. Yani söyle abi bir de. Aynen arkadaşlar, admin alımı yok. Ee, bana da şimdi söyledi Emir. Admin alımı yok arkadaşlar. Ee, yani boş boşuna söylemeyin. Plugin'de ekleyeceğim zaten. Tamam. Aynı arkadaşlar, bu arada daha fazla plugin gelecek server'a. Bayağı eğlenceli olacak. Yani diğer serverlardan farkımız bayağı olacak. Öyle düşünüyorum. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar server'a. Açıklamadan e, ismi yazacağım. Oradan katılabilirsiniz. E, böyle daha çok server tanıtımları videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı, e, yoruma işte artık yoruma yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi daha fazla videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın arkadaşlar.